Bu evde senin de kızının da yeri belli oldu artık. Gitme zamanı.
Gülter ne yapıyorsun?
Eşyalarımı topluyorum abi. Şahika'yı da alıp bu evden gideceğim. Buraya sığamam artık. Şahika'ya söylediklerinden sonra Şahika da ben de burada duramayız. İçimiz ezik. Kalbimiz kırık. Gülüşümüz de yalancı olur artık.
Gülter sen ne diyorsun? Hiçbir yere gitmiyorsunuz. Ne Şahika ne sen. Gülter biz bir aileyiz. Aile demek öyle rüzgarla hemen savrulmaz. Tersine birbirine kenetlenir, sıkı sıkı sarılır. Benim derdim Neriman'la bana zaten yetiyor. Biraz anlayışlı ol Gülter. Bir yük de sen yükleme sırtıma.
Şahika.
Sözün niyeti önemlidir Gülter. Ben Şahika'yı önemsemesem hiç böyle mi davranırım? Ben neyi doğru biliyorsam öyle yapmaya çalışıyorum Gülter. Şahika'yı Neriman'dan ayırmam mümkün değil. Şahika da Neriman da bu evden süt gibi gelinlik giyip elimizi öpüp helallik alıp çıkacak.
Çıkarlar değil mi abi?
Meyve suyu getirdim bize.
Neriman bugün kursa gitmedi mi? Kim var yanında?
Şey abi. Duygu geldi. Neriman'a eski aile fotoğraflarını getirmiş. Birlikte Nazan'ın fotoğraflarına bakıyorlar.
Aile fotoğrafları. Öyle mi?
Şuna bak. Halam kolej diploması alırken. Bak. Burada da halamın doğum günü. Burada da dans ediyorlar. Neriman, iyi misin?
Babacığım bak. Duygu annemin fotoğraflarını getirmiş.
Zahmet etmiş.
Fotoğraf bir andır. Ömürse başka bir şey.
Ben müsaadenizi isteyeyim. Biraz daha.
Güle güle. Sen de eşlik et kızım.
Sanırım benden sakladığın bir şey var.
Yo, hayır Feyza Hanım. Aslında çok önemli bir şey de değil.
Seni bu şirkete ben aldırdım. Bunu sakın unutma. Bugün sahip olduğun her şeyi bana borçlusun. Şimdi bildiğin her şeyi anlatmanı istiyorum.
Feyza Hanım, istediklerinizi araştırırken yeni bilgilere ulaştım. Ortada bazı karanlık durumlar var.
Pelin, gerçekten bu sen misin? Muhteşem gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
İnanılmaz.
Sen nasıl buldun Macit?
Başarılı. Evet, işte bu. Pelin, sen gerçekten şirkette başarı rüzgarları estiriyorsun. Çok çalışıyorsun ve karşılığını bir gün alacaksın.
Pelin'cim, bu senenin kreasyonunu sanırım sen taşıyabilirsin. Tebrik ederim.
Sanırım evet.
O zaman müsaadenizle.
Şimdiden billboardlarda görmek için sabırsızlanıyorum.
Ben en çok bunu beğeniyorum. İnci teyze nasıl?
Hepsi birbirinden güzel.
Özgür, neredesin dostum? Önemli bir konu var. Hemen buluşmamız gerekiyor. Tamam.
Bu fotoğraf albümünü neden getirdi bu kız? Seni üzmek için mi?
Annemi daha yakından tanımam için dayım göndermiş. Annemin ailesini, çocukluğunu, ilk gençlik yıllarını görmemi sağladı. Baba, şunları gördün mü? Bak.
Annenin ailesi burada yaşadı kızım. Bu evde. Anneni reddeden, senin artık bir ailen yok diyerek kahrından öldüren onlar. Annenin hayatı bir fotoğraf albümünden çok daha fazlası kızım. Annenin hayatı burada mücadeleyle, acıyla geçti. Anneni mutsuz eden onlar. Anneni kaybettim. Ama seni kimseye bırakmam.
Baba.
Bu fotoğraflara gerek yok Neriman. Eğer anneni merak ediyorsan kızım, yüreğine bak. Yüreğine bak yeter.
Biliyorum baba. Hepsini biliyorum. Ama ben annemle ilgili bilmediklerimi öğrenmek istiyorum. Ben onun tek bir kare fotoğrafına bile razıyım. Anlıyor musun beni? Benim annem yok baba. Hiç olmayacak. Bir daha hiç geri gelmeyecek. Bari şu dünyada yaşadığı kısacık hayatında bıraktığı izlere dokunayım.
Kızım.
İçinde hep bir gün onları seçersem korkusuyla yaşıyorsun. Ben seni bırakamam ki. Lütfen kızına güven. Lütfen.
Anlaştık. Size güveniyorum Eda Hanım. Evet. Arkadaşım biraz sabırsızdır. Tamam. Tamam, teşekkürler. Tamamdır dostum.
Özgür, en ufak bir...
Terslik bile olsun istemiyorsun. Biliyorum.
Yetişecek mi sence?
Yetişecek. Arıcıoğlu, çok deli adamsın ha. Bazen beni şaşırtıyorsun.
İnan bana ben de kendime şaşırıyorum. Özgür, her şey mükemmel olsun istiyorum.
Dostum, doğru yerdesin. Ben mükemmelin adamıyım. Rahat ol ya. Bana güven.
Tamam. Çok sağ ol dostum.
Sen de sağ ol.
Özgür.
Tamam abi. Her şey senin istediğin gibi ve zamanında olacak. Ama abi artık yeter değil mi? Anladık.